Merhaba, ben Erol. Bu videoda sizlerle birlikte alınabilecek en iyi tabletlere teker teker bakacağız. Elimden geldiğince en fiyat performans tabletleri listeye koymaya çalıştım. Ayrıca diğer listeye göre farklı tabletler de ekledim. Bunları da kesinlikle göz atmanızı tavsiye ederim. Lafı fazla uzatmadan gelin tabletlere geçelim ama videoyu beğenirseniz videoyu beğenmeyi ve alt taraftan abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Bunu da yaptıysanız şunu da söyleyeyim. Oynatma çubuğundan bütün tabletlerin isimlerini görebilirsiniz ve videoda kesinlikle bir sponsorluk bulunmuyor. Direkt hepsini kendim seçip sizlerin önüne sundum. O zaman gelin ilk tabletimizden başlayalım. Şimdi en uygun fiyatlı tablete baktığımız zaman burada en düşük fiyata alabileceğiniz tablet Samsung Galaxy A dokuz. Fiyatı şu an üç bin sekiz yüz T L ve bu fiyata alabileceğiniz en mantıklı cihazlardan bir tanesi. Çok yüksek işlemler yapmayacaksanız, yani film izlemek için, not almak için bu tableti kullanabilirsiniz. Özelliklerine baktığımız zaman sekiz nokta yedi inçlik T F T L C D bir ekranı var. Maalesef ki altmış hertz destekliyor. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza ile birlikte gelirken MediaTek Helio G doksan dokuz işlemcisi var. Bu işlemciye baktığımız zaman AnTuTu kısmında dört yüz yirmi bin puanları alabiliyor. Oyunlarda orta ayarlarda altmış F P S desteğini verecektir. Resim çizimi, üç D tasarım gibi işlerin altından da rahat bir şekilde yine kalkabilir ama çok detaylı üç D tasarımlarda biraz zorlanacaktır. Bunu da almadan belirteyim. Arka ve ön kamerası gündüzleri yeterli, lakin geceye geldiğimiz zaman çok kötü bir performans veriyor. Bataryası normal kullanımda bir günü çıkartıyor ama çok zorlarsanız gün içerisinde yine şarj etmeniz gerekiyor. Bunun yanında bataryası ortalama olarak iki saat içerisinde şarj oluyor. Bence en düşük fiyata alınabilecek en mantıklı tablet Samsung Galaxy Tab A dokuz. Yine isterseniz kalem, klavye ya da mouse alıp da bu tableti bu şekilde kullanabilirsiniz. Kalem için özellikle resim çizecekseniz çok fazla önermiyorum ama not almak için kullanacaksanız kesinlikle yeterli olacaktır. Şimdi diğer bir tablete geldiğimiz zaman Samsung Galaxy Tab A dokuz Plus modeli. Daha deminki düz modelde bu Plus modeli. Bu model ise beş bin T L güncel olarak satılıyor. beş bin beş yüz T L'de arada sırada yükseliyor. Bu fiyat aralığında alabilirsiniz ve diğer tablete göre daha güzel özelliklerle birlikte geliyor. Ek olarak da kendi fiyat segmentine göre en başarılı tabletlerden bir tanesi bence. Özelliklerine baktığımız zaman ekran kısmında L C D doksan hertz bir ekranı var. dört gigabayt RAM, altmış dört gigabayt hafıza ile birlikte minimum olarak alabiliyorsunuz. Snapdragon'un altı yüz doksan beş işlemcisi var. MediaTek'in Helio G doksan dokuz işlemcisinden biraz daha başarılı ve daha güzel performansı bizlere verebiliyor. Arka taraftaki ve ön taraftaki kameralar neredeyse Tab A dokuzda aynı. Yani çok yüksek performans vermiyor. Bunun dışında diğer modele göre biraz daha büyük ve yedi bin kırk miliamper batarya ile birlikte karşımıza çıkıyor. Gelelim önermekten bıkmayacağım tabletlerden bir tanesi Huawei MatePad on bir nokta beş modeli. Bakın PaperMatte Edition modeli var, o biraz pahalı. Bunu yedi bin beş yüz T L'ye şu an vatanda alabiliyorsunuz ve bu fiyata alabileceğiniz en mantıklı tabletlerden bir tanesi. Fiyat olarak da bence mükemmel bir fiyatla birlikte geliyor. Özelliklerine baktığımız zaman öncelikle ekranımız on bir nokta beş inç I P S L C D, iki nokta iki K'lık çözünürlüğü desteklerken s R G B'nin de yüzde yüzünü kapsayabiliyor. yüz yirmi hertz ile birlikte ekran akıcılığını yakalayabiliyorsunuz. altı gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt hafıza ile birlikte Snapdragon yedi Gen bir işlemcisi var. AnTuTu on kısmında altı yüz yetmiş bin puanları alabiliyor. P U B G gibi oyunları yüksek ayarlarda kırk beş F P S'te oynatabilirken üç D tasarımların altından biraz daha rahat kalkabiliyor. Basit işlerde de kesinlikle tablet zorlanmıyor. Bunun yanında hem ön kamerası hem de arka kamerası gündüzleri gerçekten güzel. Gece geldiğimiz zaman bir tablet olduğu için çok yüksek performans beklemenizi önermem. Ayrıyeten bataryası bir günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor. dört tane hoparlörü var. Ses kalitesi mükemmel. Akıllı kalem, klavye desteği de bulunurken mouse'u da isterseniz ayrıyeten takabiliyorsunuz. Bu modeli de almanızı kesinlikle yine tavsiye edebilecekken şimdi gelelim diğer bir tabletimize. Burada POCO PAD modeli var. Bu tablette kendi fiyatına göre gerçekten güzel bir performans veriyor. Ek olarak da fiyatı on bin T L ve bu fiyat aralığında yine en mantıklı tabletlerden bir tanesi. Zaten bütçeniz hangisine yetiyorsa direkt onu alabilirsiniz. Ama Huawei MatePad on bir nokta beşten sonra yine küçük de olsa zorlayıcı işlemleri bu tabletlerde yapmaya başlayabilirsiniz. Bu tablet de yine gerçekten güzel. Özelliklerine baktığımız zaman on iki nokta bir inçlik L C D, Dolby Vision, D S I Dimming, iki buçuk K'lık ekran çözünürlüğü ve bunun dışında titreşimsiz ekranla birlikte gözleri yormayan bir ekranla birlikte geliyor. Ekran kısmı gerçekten kaliteli, lakin L C D olduğu için siyah yerleri tam siyah yapamıyor. yüz yirmi hertz ile birlikte ekran akıcılığını yakalayabiliyorsunuz. sekiz gigabayt RAM, iki yüz elli altı gigabaytlık depolaması varken işlemcisi Snapdragon yedi S Gen iki işlemcisi. Bu işlemcimiz altı yüz elli bin puanları yine alabiliyor. P U B G gibi oyunları yüksek ayarlarda kırk beş F P S'de oynatacaktır. Zorlayıcı işlemlerin altından çok rahat olması da yine kalkabiliyor. Basit işlemlerde kesinlikle tableti zorlamıyor. Bunun yanında kamerasının idare ettiğini söyleyebilirim. Gündüzleri görüşmeler için uygun ama onun dışında çok fazla kullanılabileceğini söyleyemem. Artı olarak da bataryası bir günü zorlayıcı işlemlerde bile rahat bir şekilde çıkartabilirken bu tabletimizde ortalama olarak iki saat içerisinde şarj oluyor. Son olarak da akıllı kalem ve klavye desteği de yine tabletimizin bünyesinde bulunuyor. Şimdi gelin araya bir Apple tablet sıkıştıralım. Apple'ın A on altı modeli. Şimdi bu modele baktığımız zaman fiyatı on altı bin T L ve güncel olarak şu an alınabilecek en düşük fiyatlı iPad'lerden bir tanesi. Özelliklerine baktığımız zaman öncelikle ekranı on bir inç, altmış hertz ve I P S L C D olarak geliyor. beş yüz nit parlaklığı var. Dolby Vision ve H D R on desteğiyle de birlikte kaliteli bir ekrana sahip olabiliyoruz. Bunun dışında yüz yirmi sekiz gigabaytlık depolama ile birlikte minimum olarak alabiliyorsunuz. Apple'ın A on altı Bionic işlemcisi var. iPhone on beşte kullanılan işlemci bunda bulunuyor direkt. Bütün oyunlarınızı yüksek ayarlarda altmış F P S'te oynatacaktır ve zorlayıcı işlemlerin altından çok rahat bir şekilde kalkabilecektir. Yani donanım kısmında güçlü bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Ön tarafta ve arka tarafta on iki megapiksellik kameraları var. Yine iPad'in kalitesini yansıttığını söyleyebilirim. Gündüzleri kesinlikle işlerinizi idare eder. Geceye geldiğimiz zaman çok yüksek performans vermez. Ek olarak hoparlör kısmı başarılı. Bataryası ortalama kullanımda iki günü rahat bir şekilde çıkartabiliyor ama zorladığınız zaman bir günü çıkartabiliyor. Bunun yanında Apple Pencil bir desteği de ayrıyeten bulunuyor. Bu iPad'i de yine uygun fiyatlı bir şekilde alabilirsiniz.
Şimdi gelelim diğer bir modelimize, Honor Pad V dokuz modeli. iki yüz elli altı gigabaytlık modelini şu an on altı bin beş yüz T L alabiliyorsunuz ve gerçekten güzel bir tablet olduğunu söyleyebilirim. Yakında da incelemesi ya kısa video olarak ya da uzun video olarak gelecek. Onu da kesinlikle kaçırmayın. Şimdi öncelikle on bir nokta beş inçlik I P S L C D ve yüz kırk dört hertz destekleyen bir ekranı var. Bu ekranımız H D R ve D S I Dimming'i destekliyor. iki nokta sekiz K'lıkta bir ekran çözünürlüğü olduğunu söyleyebilirim. Bunun yanında sekiz gigabayt RAM ile birlikte iki yüz elli altı gigabaytlık depolama ile birlikte alabiliyorsunuz. Dimensity sekiz bin üç yüz elli işlemcisiyle birlikte Antutu kısmında bir buçuk milyon puanları neredeyse alabiliyor. Bununla birlikte en yüksek ayarlarda altmış F P S desteğini en kaliteli oyunlarda alabileceksiniz. Zorlayıcı işlemleri ise rahat bir şekilde halledebilecektir. Artı olarak da Xiaomi Pad yedi var. Onu da tercih edebilirsiniz burada. Yani o da mantıklı bir tablet ama Honor Pad V dokuz bana biraz daha mantıklı geldi. Bunun yanında arka tarafta on üç megapiksel, ön tarafta ise sekiz megapiksel kamerası var. Yine bence bir tablete göre yeterli olduğunu söyleyebilirim. Ayrıyeten on bin yüz miliamper bataryası var. Ortalama kullanımda iki günü çıkartabiliyor. altmış altı wattla da birlikte şarj edebiliyorsunuz. Üzerinde sekiz adet hoparlör var, jiroskop desteği var ve mikrofon kısmı da gerçekten başarılı. Zaten hoparlörüne bir şey demiyorum. sekiz tane hoparlörle birlikte çok güzel bir ses deneyimini bu tabletten alabiliyorsunuz. Özellikle ses kısmında en beğendiğim tabletlerden bir tanesinin bu model olduğunu belirteyim. Şimdi gelin fiyatı biraz daha yükseltelim. Samsung Galaxy Tab S dokuz modeli var. Bu modeli de tercih edebilirsiniz. Gerçekten kendi fiyat segmentine göre çok çok başarılı bir tablet. Fiyatına baktığımız zaman on dokuz bin dokuz yüz T L'ye satılıyor. Bu fiyat aralığında yine alınabilecek en mantıklı tabletlerden bir tanesi. Özelliklerine baktığımız zaman öncelikle ekranı on bir nokta beş inç Dynamic AMOLED olarak geliyor. AMOLED olması gerçekten çok güzel bir artı ve bunu iki X ile birlikte daha kaliteli bir hale getiriyorlar. H D R on Plus D S I P üç renk uzayının renk gamutunu kapsayabiliyor. yedi yüz elli nitlik parlaklıkta da birlikte güneşli havalarda yine ekranı az da olsa görebiliyoruz. yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızı var. Akıcılık kısmında bizleri üzmezken sekiz gigabayt RAM yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı ile birlikte geliyor. Snapdragon sekiz Gen iki işlemcisiyle de birlikte Antutu kısmında bir milyon altı yüz bin puanları alabiliyor. Bu tablette bütün zorlayıcı işlemlerin üç boyutlu tasarımların altından rahat bir şekilde kalkabilirken P U B G'de en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini oyun olarak da verebiliyor. Artı olarak hem ön kamerası hem arka kamerası gerçekten başarılıyken bunun yanında batarya kısmında bir günü zorlasanız bile rahat bir şekilde çıkartabiliyor. Ortalama olarak bir buçuk saat içerisinde şarj olurken S Pen desteği, klavye desteği ve mouse desteği de bulunurken ses kısmında da gerçekten başarılı. Vapor Chamber soğutma sistemiyle de birlikte kesinlikle zorlasanız bile kolay kolay ısınmıyor. Suya ve toza karşı dayanıklılığı da ayrıyeten bulunuyor. Son olarak da parmak izi okuyucusu ekranın altından geliyor. Bu da gerçekten muhteşem bir özellik. Şimdi gelelim diğer bir tabletimize, Samsung Galaxy Tab S on Plus modeli. Buna da baktığımız zaman yine yeni nesil olarak en mantıklı tabletlerden bir tanesi. Güncelleme garantisi ise yedi yıl. Yani bu gerçekten güzel bir şey. yedi yıl boyunca tableti güncel bir şekilde kullanabileceksiniz. Fiyatına baktığımız zaman yirmi beş bin T L. Evet, biraz tuzlu ama bu tableti aldığınız zaman bütün işlerinizi rahat bir şekilde Özelliklerine de baktığımız zaman
Öncelikle on iki nokta dört inçlik Dynamic AMOLED ekranı var. Burada iki x Dynamic AMOLED ile birlikte kalite kısmında gerçekten mükemmel. Vision Booster, H D R on Plus, bunun yanında altı yüz elli nitlik parlaklık gibi özelliklerle birlikte yüz yirmi hertzlik ekran yenileme hızı da bulunuyor. Eğer ki bu tableti alacaksanız ekran kısmından kesinlikle şüphe etmenize gerek kalmıyor. İşlemcisine baktığımız zaman şu an güncel olarak Android kısmındaki en iyi işlemcilerden bir tanesi Dimensity dokuz bin üç yüz Plus işlemcisi bulunuyor. iki milyon puanları Antutu on kısmında alabilecekken bunun yanında en düşük ayarlarda yüz yirmi F P S desteğini, en yüksek ayarlarda ise bütün oyunlarda altmış F P S desteğini verebilecektir. Zorlayıcı işlemlerin altından da rahat bir şekilde kalkabiliyor. Kamera kısmında arka tarafta iki tane kamera var. İkisi de gerçekten başarılı. Bir tanesi ana kamera, bir tanesi de geniş açı kamerası. Ön tarafa geldiğimiz zaman bu da başarılı. Hem gündüzleri hem geceleri güzel performans verebiliyor. Bunun yanında on bin miliamper bataryası var. kırk beş wattla birlikte şarj oluyor. Bir gün ortalama kullanımda çıkartabiliyor. S Pen desteği bulunuyor. R G B ışık sensörü var. Artı olarak jiroskop sensörü ile birlikte oyununuzu oynayabilecekken çok fazla ısınmıyor. İçerisinde Vapor Chamber soğutma sistemi bulunuyor. Samsung A I desteği de bulunurken sudan ve tozdan da korkmanıza gerek kalmıyor. dört tane hoparlörüyle de birlikte gerçekten güzel bir ses deneyimi yaşatırken en önemli özelliklerinden bir tanesi yedi yıl güncelleme garantisi bulunuyor. Bunun sayesinde bu tableti uzun yıllar boyunca güncel olarak kullanabileceksiniz.
Şimdi gelelim son tabletlerimize. İki tane tablet önereceğim. Öncelikle iPad Air on bir inç iki bin yirmi dört versiyonunu önereceğim. Bu modelde güzel bir işlemci var ama birazdan önereceğim modelde biraz daha güçlü bir işlemci var. Onu da yine tercih edebilirsiniz. Birazdan yine ona geleceğiz. Şimdi bu modele baktığımız zaman yirmi üç bin beş yüz T L satılıyor ve yine kendi fiyatına göre alınabilecek en mantıklı iPad'lerden bir tanesi. Özelliklerine baktığımız zaman on bir inçlik ekranımızda I P S L C D teknolojisi kullanılmış. H D R on Plus ve Dolby Vision I Q desteği var. Apple Pencil Pro desteğiyle de birlikte kalem olarak gerçek kalem hissiyatını yaşatabiliyor. Ayrıca öğrenci indirimiyle birlikte iPad Air beş, iPad onuncu nesil ya da iPad'in on birinci nesillerinde kalemlere beş bin T L gibi bir ücret ödemenize gerek kalmıyor. Direkt öğrenci indirimiyle birlikte ücretsiz alabiliyorsunuz. Bazı sitelerde bulunuyor. Bunları öğrenciyseniz yapabilirsiniz. Ayrıca ekranımız ne kadar kaliteli olsa da maalesef ki altmış hertz bu biraz bizleri maalesef ki üzüyor. sekiz gigabayt RAM, yüz yirmi sekiz gigabayt depolama alanı varken yüz yirmi sekiz gigabayt yetmezse yine dediğim yöntemle birlikte hafızasını arttırabilirsiniz. İşlemcisi Apple M iki çipi. Bu işlemcinin Antutu on puanına baktığımız zaman iki nokta iki milyon puanları alabiliyor ve altından kalkamayacağı hiçbir oyun, program vesaire bulunmuyor. Hepsinin altından rahat bir şekilde kalkabiliyor. Hem ön tarafta hem de arka tarafta kamera olarak gerçekten kalite kısmından ödün vermiyor. Cam gibi görüntüler neredeyse çekebiliyor. Bunun yanında bataryası ortalama kullanımda neredeyse iki günü çıkartabilirken zorlarsanız ikinci günü de çıkartabiliyor. Kalem ve klavye desteği bulunurken Apple Pencil Pro desteği sadece bu tablette bulunuyor. iPad Air'da Apple Pencil iki desteği bulunurken iPad'in onuncu neslinde ise Apple Pencil bir desteği bulunuyor. Bunların özellikleri de farklı. Onları da araştırıp kendinize göre yine seçebilirsiniz. Şimdi iPad Air on bir için M iki versiyonu bu şekildeydi. Şimdi diğer bir önereceğim tablet ise çok fazla özelliklerini anlatmayacağım. Zaten şimdi anlattığım tablette bütün özellikleri aynı. Sadece tek fark işlemcisi M üç olarak geliyor ve M üç çipi gerçekten başarılı. Yani güzel bir performans veriyor. Kesinlikle sizleri yarı yolda bırakacak bir işlemci değil. Uzun yıllar boyunca performansını kaybetmeden zorlayıcı işlemlerin altından rahat bir şekilde kalkabilecek bir tablet. Eğer ki bütçeniz yirmi yedi bin beş yüz T L'ye kadar çıkabiliyorsa yine bu tableti de tercih edebilirsiniz. Kısaca da alınabilecek hem Android tarafından hem de Apple tarafından, hem ucuz taraftan hem de pahalı taraftan hem de orta seviye tarafından tabletler bu şekildeydi. Elimden geldiğince tarafsız bir şekilde tabletleri seçmeye çalıştım. Umarım video istediğiniz gibi olmuştur. Kendi fiyat bütçenize göre ve kullanacağınız yere göre bu tabletleri seçebilirsiniz. Artı olarak da her birinin linki aşağı tarafta bulunuyor. En güvenilir link olacak şekilde yine aşağı tarafa bırakmaya çalıştım. Verdiğim linklerden de bakarak yine satın alabilirsiniz. Kısaca video bu şekildeydi. Umarım hoşunuza gitmiştir. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.